Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir tane zıplama oyunu buldum. Yine ismini okumadım her zamanki gibi. Böyle birazcık geliştim bunda. Böyle geliyorsunuz. Buna böyle atlıyorsunuz. Ve uzaylara kadar uçuyorsunuz. Bugün bunu yapacağız. Tek işimiz bu. Başka bir şey yok. Arkadaşlar uçuyoruz. Ben bunda birinci hesabımda aşırı gelişmiştim arkadaşlar. Şöyle birazcık zıpladık. Şu anda ben bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Bunu açamam. Şimdi biz bundan şöyle açacağız. Hiç pet açmazsak gelişemeyiz arkadaşlar. Ve köpecik çıktı. Bu arada da kaç pet takma? Tamam. Hadi bir tane daha açalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar kedi çıktı. Kedi çıktı. Hadi bir daha açalım. Ve tavşan çıkıyor arkadaşlar. En iyi tak. Köpecikleri, dur bir saniye. Birleştirebiliyor muyuz arkadaşlar? Evet, birleştirebiliyoruz. Yok, ben tavşanları birleştiririm arkadaşlar. Böyle kedi falan. Şimdi gelin biz zıplayalım. Bakalım nereye kadar. Yuhuu, arkadaşlar uçuyoruz. Hop. Uy. Yuhuu. Arkadaşlar bu arada ya bak diyorum. Bak bu arada aranızda hala videolarımı izliyor ama beğenmiyor, like atmıyor, yorum yazmıyor. Bak onları işte ne yaparım? Yorumlarını okumam arkadaşlar. Yorumlarını okumam da dinlemem de. Yağız gider misin? Arkadaşlar kardeşim geldi. Yağız bir gider misin?
Sessiz olacağım.
Tamam, bütün sesini kıs. Yağız bir selam ver herkese.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar şimdi bakalım nereye kadar uçuyoruz. Hayır.
Arkadaşlar size çiçek çiçek diyor.
Arkadaşlar şimdi şu yaptığım Yağız'ı çıkarttım. Şimdi arkadaşlar gelin şu petten açalım. Hop, hadi inşallah %1 şanslı çıkar arkadaşlar. Ve kaç? Ya en baştaki çıktı. En iyi tak dediğimizde arkadaşlar <laughs> o oyun gitti. Oyun çekti. Arkadaşlar şimdi oyuna tekrardan girdik de. Arkadaşlar iyi izleyin, şimdi yine atacak. Şimdi bakalım hemen kaç şey zıplıyoruz. Arkadaşlar hiç zıplayamıyoruz. Çünkü neden arkadaşlar? Petlerimiz çok. <laughs> Arkadaşlar atıp duruyor. Neden bilmiyorum. Durun bir saniye. Yağız, sesini kısar mısın? Sesini kısar mısın? Sesini kıs. Arkadaşlar geldim. Kapıyı açtım. Belki kapı açık olmadığındandır. Buradan yumurta açtım mı ben arkadaşlar? Bir pet geldi mi? <laughs> Arkadaşlar. Kediyi sil arkadaşlar. Sil. Ha, inek çıktı doğru ya. Şimdi gelin biz zıplayalım. Ne kadar zıplıyoruz. Arkadaşlar daha da fazla uçmamız için gelin size bir şey göstereyim. Bak böyle buraya. Şurası var ya şu elmasımız yer. Şuraya böyle yapışıyorsunuz. Diyelim ki zıplama hangisi? Şunu bir tane. Şunu arttırdım. Şunu art. Şunu. Elmaslar nereden gözüküyor arkadaşlar? Şimdi gelin arkadaşlar, uçmaya gidiyoruz. Uçmaya gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bir daha. Arkadaşlar.
Şimdi gelelim ve bundan açalım. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Ve yine bir inek çıkıyor. İnekleri birleştiririz. İyi olur. İnekleri atmaya gerek yok. Belki tavşanları da birleştiririz. Atmayalım. Hadi arkadaşlar uçuyoruz. Hadi gelin bir daha zıplayalım. Ha, kapan. Arkadaşlar oyun çöktü sandım, çökmüş. Arkadaşlar uçuyoruz. Şimdi hadi bir daha, bir tane daha. Ve inek. İnek çıktı arkadaşlar. İnek. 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 İnekten bir. Hepsi bir seviye şu anda. Arkadaşlar şu anda hepsi bir seviye. Eğer iki tane daha inek çıkartırsak şey oluyoruz. Hı? Arkadaşlar şimdi ben bayağı bir kastım. Ama bunların sonucunda ne oldu tabii ki? Alkışlarınızla oyundan atma. Arkadaşlar şu anda bu ses babamın iPhone 14'ünden geliyor. Yani arkadaşlar sıfır ne alaka? Sıfır ne alaka? Ben de resmi çektim. Arkadaşlar çok atıyor. Arkadaşlar sizi hiç böyle atıyor mu? Ben şu anda kendi odamda olduğum için.
Arkadaşlar şimdi mutfağa geldim. Mutfakta daha iyi çekiyor. Geldim arkadaşlar. Ve yine attı arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar sürekli atıyor. Artık atarsa arkadaşlar videoyu bitiririm. Bu videoyu da silerim. Başka bir şey yapmam atarsa. Bu videoyu silerim direkt. Girdi. Sonunda arkadaşlar. Girmeyi başardık. Sonunda arkadaşlar girmeyi başardık. Şimdi gelin açalım. İki tane daha inek çıkarsa birleştireceğim. Bir tane daha inek. Bir tane panda arkadaşlar, panda çıktı. Ay. Ve panda çıktı arkadaşlar. İnekten 4 tane var arkadaşlar. İnekleri yok, silmeyelim. Tavşanları silebiliriz. Sil. Şimdi gelin hadi uçalım. Yuhuu! Arkadaşlar uçuyoruz. Şimdi rebirth çekebiliyor muyuz? 10 milyon neye? He, 10 milyon kupaya. 10 milyon kupayı nereden bulacağım ben arkadaşlar? Daha 1 milyon yapamıyoruz. Hadi arkadaşlar gelin bir daha atlayalım. Sonra şeyleri yükseltiriz. Arkadaşlar uçtuk. Gelin şimdi elmaslarımızla. Nerede elmaslar? Elmaslarımızla şeyleri falan yükseltelim. Şunu yükselt, şunu yükseltemiyorum. Arkadaşlar bunu hiçbir şey yükseltemiyorum da elmas şeyim nerede ya? Arkadaşlar elmaslar gözükmüyor. Hadi gelin bir tur daha zıplayalım. Burası neymiş? Bir rebirth yapanlar için. Burası varmış. Aa, bu ne? Orman mı? 5 rebirth, 15 rebirth arkadaşlar. 30 rebirth ve 50 rebirth mi arkadaşlar? 50 rebirth ne yapacağız? Ateşi açalım, kapatalım ve hemen gelelim. Hadi uçuyoruz arkadaşlar. 1K'ya geldik. Ay 100K'ya geldik arkadaşlar.
Beni bekler misin? Şu anda sen her kimse beni bekle. Arkadaşlar 1 milyon yapıp açalım şurayı. Zıplıyoruz. Çok yükseğe zıplıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Arkadaşlar bunlar ne? Çok güçlüler. Ben şundan açacağım. Şu çıkarsa çok sevinirim. Şu çıkarsa sevinmem. Şu çıkarsa çok sevinirim. Ama bu çıkarsa arkadaşlar, zıplamam bayağı bir artar. Hadi gelin bir daha zıplayalım. Yuhuu! Arkadaşlar uçuyoruz. Arkadaşlar 3 kez daha zıplayalım. Şunu 1 milyonluktan atacağız. Arkadaşlar son iki zıplama. Hadi. Hadi baba, hadi baba, hadi. Ve arkadaşlar bayağı bir uzaya gittik. Son zıplamayla beraber 1 milyon olacağız. Arkadaşlar uçtuk ve 1 milyon. Hadi gelin arkadaşlar açalım. Acaba ne çıkacak? Ne çıktı arkadaşlar? İlk baştaki çıkmış. Ama en iyi şey yap tak dediğimizde. Hadi gelin bir tane de şeyden açalım. Belki inek çıkar. Açamıyoruz. Ve birleştirdim. Bir kez atlayayım, inek çıkartalım. Sonra şeyleri falan yükseltiriz. Zıplamaları, hızı falan. Haydi şimdi gelin. İnek çıkarsa çok sevinirim. Haydi inek, haydi ve panda çıktı. Neyse arkadaşlar. Pandaları da belki birleştiririz. Hadi gelin şimdi. Yükseltmelere gidelim. Buradan ne yapalım? Arkadaşlar şunu yükseltelim. Şunu yükseltemiyoruz zaten. Şunu da yükseltemiyoruz arkadaşlar. Şimdi haydi gelin zıplayalım.
Çekilin yolumdan. Ben inek istiyorum. Arkadaşlar inek diye koşturuyorum. İnek inek inek. Ve yes. İnek çıkar. Ha, arkadaşlar inek çıkar mı? Bence inek çıkar. Hadi bakalım ve inek çıktı. Şimdi birleştirebiliriz. Oh yeah. Şimdi birleştirebiliriz arkadaşlar. Evet, birleştir ve en iyi tahta üf. Pandaları da belki birleştiririz. İki tane daha panda çıkartırsak. Hadi panda gelsin. Ve inek geldi arkadaşlar. İnek. Artık ineğe ihtiyacımız yok. İnek. İnek. İki tane de panda çıkartalım. Uçuyoruz. Arkadaşlar uçuyoruz uçuyoruz. Çok fazla uçtuk. Haydi panda, panda, panda. Haydi ve panda çıktı arkadaşlar. Hadi gelin bir tane daha zıplıyorum. Uçtuk arkadaşlar, uçtuk. Haydi panda. Panda çıksın. Ve arkadaşlar inek çıktı. İnek. Çıktı arkadaşlar. Hadi arkadaşlar ve panda çıktı. Arkadaşlar şimdi çok yüksekleri zıplayacağız. İneği at. Şimdi pandaları. 5 tane panda var. Sanırım şunu çıkartıp şey yapmamız gerekiyor. Hadi ve arkadaşlar. Şimdi gelin zıplayacağız, bakalım nereye kadar uçacağız. Önce bir 200K'ya kadar geliriz ve arkadaşlar 200K'ya geldik. Arkadaşlar şimdi yükseltelim şeyleri. Arkadaşlar bunlar ne? Arkadaşlar her şeylerimizi yükseltelim, sonra videonun sonuna geliriz. Hiçbirini yükseltemem. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz oyunları da yorumlara yazabilirsiniz. Bunun part 2'sini çekeyim mi bu zıplama oyunun? Yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yorumlara yazın. Çok uzun bir video oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.